Eyo arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün CarX Street oynuyoruz. CarX Sokak. Evet. Yeni telefonumla bakalım, test edeceğiz. Eğer beğenirsem, siz de beğenirseniz devamı gelecek. Hemen kuralları kabul edelim. Evet, kayıt oldum. Giriş yapıyor. Birazdan ekranı düzenleyeceğim. Bakalım dünyanın en iyi oyunu mu kendisi? Mobil araba oyunu olarak. Evet, bize otuz bin para bir de otuz coin verdi. Eyvallah oyun. Buraya geçiyorum direkt. Ee, butonlarla oynayalım. Tamam, okey. Tamam kanka, en havalı açılış sensin. Tamam, beni oyuna sal artık. Birkaç yıl önce.
Hey there, it's Takashi, your old friend. Underground racing.
Aa, hikayesi de varmış da çok da umurumuzda. Geç hocam, geç geç. Evet, ilk arabamızı seçmemiz lazım. Ee, ilk, olur, ilk araba olarak tabii ki Honda seçmek istiyorum. Honda hayat Honda. Evet, bakalım bizi neler bekliyor. Of, Honda'mıza bak. Vututu vututu vututu. Evet ablam, hiç okumayacağım şeyler yazma bana. Ben istem ben bu oyunlarda uzun uzun yazılar okumayacağım hacım. Ben araba süreceğim. Sal beni, araba süreyim. Ha, ne yapıyoruz şimdi? Takip mi ediyoruz? Obala, selamun aleyküm. Hacım bu araba gitmiyor. Bir saniye arkadaşlar, ben şu ayarlardan bir şu ayarları biraz yükseltelim. Tamam, şu an daha kaliteli olmuş olması lazım. Bakayım. Evet evet. Şu an gideri var. Turbomuz varmış, ona basalım. Fışık fışık. Ablamızın yanına gidiyoruz. Ablam beni ne zaman salacağım be? Aa, bizi yarışa soktu. Oğlum hepsinin modifiyeli arabası var. Benim külüstron da var ya. Neyse, bunlar bot olduğu için yeneriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi bakalım, biraz fokuslanıyorum. elli bir bin paramız var. Hayatımız için bu yarışı kazanmamız lazım. Eğer kazanamazsak eve geri dönmek zorundayız. Japon sokaklarından. Dede gibi yarışmayı çekelim. Şöyle bir nitro basayım. Tamam, sesleri de hallettim. Gayet iyi şu anda. Bir sıkıntı yok. Bizim arabanın sesi sinek vızıltısı gibi zaten. Birinci sıkıntı yok. Kamera açılarını değiştireceğim. O iç kamera güzeldir bence. Fena değil. Bir nitro basalım. Hemen arkamızda birisi var da. Kardeşim bir çekil kenara. Baban geldi, baban baban. Şuradan bir el freni atsam. Adlı a a çok adlı çok oldu, dur. Yarış. Hayır. Ya ben neden kuduruyorum ki? Ya ben neden kuduruyorum ki? Ya mis gibi birinci bitiriyordum. Gerçekten kuduruyorum ya. Ben Japonya'dan gidiyorum. Ben Burger King'de işe başlayacağım. Bir şey diyeyim mi? Açık dünyası çok güzel gözüküyor ya. Sanki telefonda Need for Speed oynuyormuşum gibi hissediyorum. Grafikler bir tık daha yükselse çok daha iyi olur bence. Evet, bizi buraya saldı. Biz ne yapalım şimdi? Şu haritaya bakayım bir. Burada yine hanım ablamız var. Büyük ihtimalle bu yarış. Oraya gidelim. İşaretledim. Güzel. Bak, harita geçişi falan muazzam gözüküyor. Yalnız buradan geçiş yok. Şu drift'e biraz alışmam lazım. Her oyunun drift mekaniği farklıdır. Ve bu araba çok yavaş olduğu için güzel drift atamıyor. Bu sefer birinciyim. Şansları yok. Haberleri olsun. Evet ablam. Yarışımız başlıyor. Tamam, bir sıkıntı oldu. Geri geldik şimdi. Evet, hepinizi tokatlamaya geliyorum. Bu sefer güzel döneceğim.
Araba hemen popo atası geliyor. Tamam, şu an ikinciyiz. Şu yarışı kazanalım. Modifiye nereden ediliyor ona bakacağım. Buradan bir paramızı alalım. Hocam çekil şuradan. Tamam, şu virajı da döndük mü? Ve Baba Pro Zinho birinci oluyor. Hemen Arda Güler sevinci. Tamam, iki bin lira aldık buradan. Güzel. Bu siyahlı bize ne şekil yapıp duruyor, böyle dibimize kadar geliyor. Hayırdır lan sen? Gel yarışalım gel. Teke tek kapışalım hadi. Ha, bu hanım ablamız mı yoksa? Olabilir bak, bize yol gösteriyor çünkü. Ben de kapışmak istemiyormuş. Evet, evimize geldik. bin liraya al diyor. Aldık evimizi. Hayırlı olsun. Şimdi burada garaj kısmı var. Garajdan bir kısım daha alacağım. İki tane araba slotumuz olacak. Gerek var mıydı bilmiyorum. Artık iki arabalık slotumuz var. Tamam. Buradan çıkabilirim bence. Evet, burada bir sürü araba var. Valla biraz fazla para biriktirip güzel bir şey almak en mantıklısı. Aa, burada M otuz altı varmış. Bak bu güzel mesela. Ama kilitli şu an. Level lazım. Biraz daha yarışalım. Bu arada oyun sardı beni. Bayağı bir sardı. Umarım izlerken seni de sarmıştır. Şimdi benzin doldurmaya gideceğiz. Onu gösteriyor bize, onu öğretiyor. Şöyle giderken bir drift denemesi yapalım. Ha, ben nitro basmayı unutuyorum bu arada. Neyse. Buradan bir drift denemesi. Üf. İşte araba toparlanmıyor. Şuradan tak döndük mü? Oy oy oy. Daha bunlara alıştırma arkadaşlar. Ben bu oyunda drift prosu olurum. Evet, selamun aleyküm. Biraz duramadık ama sıkıntı yok. Evet, hemen benzinimizi dolduralım. Evet, full hocam. Nitromuzu da fulllememiz lazım. Tekerleri seçebiliyoruz. Güzel. Okey. Bunlara para harcamayacağım şimdilik. Aa, şimdi motor kısmına gidecekmişiz. Gidelim. Evet. Motor yükseltme yerine geldik. Hadi girelim bakalım. sekiz yüz lira da buraya verdik galiba. Oğlum bu abla bizi soyuyor olmasın. Evet, motoru falan güçlendirebiliyorum. Bir sürü özelliği var burada yine. Ee, şunları satın alalım o zaman. Street yazanları. Ee, bunları alacağım. Biraz daha güçlensin. Aynen bak, bunları takıyorum hepsini. Param yettiği kadar. Tamam. Bayağı bir güçlendirme aldık. Valla burası çok karışık. Bu kadar yeter bence. Şurada araba kısmı var. Ne olduğunu anlamadım. Oraya bir gidelim. Araba bir açıldı lan. Bir şey oldu arabaya. Sakin ol. Burası araba satılan yer mi acaba? Evet. Burası araba satılan yermiş. Hocam ben modifiye etmek istiyorum. Modifiye var mı? Bu hanım ablamız hala burada. Neyse, hanım abla gösterir belki. Onun yanına doğru gidelim. Evet hanım abla, ne istiyorsun? Şu anlık başka bir şey istemiyor. Ben şu araba modifiye yerine bir gitmek istiyorum. Hocam. Selamun aleyküm. Evet, benim mekana geldik. Hocam ben burada arabada tasarlarım. Çok iyi olur. Tamam tamam, her şey okey. Body kitlere bakalım şöyle bir. O bunlar ne lan? Uy, direkt otomatik body kitleri bu şekilde alabiliyoruz. Bu güzelmiş hocam. Bak bu bayağı iyi, tamam. Bu iyi, çok iyi bu. on üç bin alıyorum bunu. Ayrı da seçebiliyoruz. Direkt böyle de satın alabiliyoruz. Ben hemen böyle satın aldım. Farlara kadar değiştirebiliyoruz. Bayağı ayrıntılı ama maalesef paramız yok. Bir boyama işine girelim. Arabayı şöyle bir sarı yapalım arkadaşlar. Aynen şöyle bir sarı yakışır. Hood'u da siyah yapalım. Aynen. Bunu da satın al. Honda'mız gayet güzel oldu. Of, buna bir de Vilnius ekledik mi? Çok güzel olur.
Burada galiba hazırlar vardı. Aynen bak, baya güzel şeyler var. Ben burada çok güzel arabalar yapabilirim arkadaşlar. Biraz öğrendikten sonra. Eğer isterseniz direkt yapıştırabiliriz. Yazı stilleri falan da çok iyi. Oo, logolar falan da var. Bak bunlar çok güzel. Tabii ki orijinal değil ama yine de onlara benzetmeye çalışmışlar. Arabalarda güzel durur. Arabamız gayet güzel oldu. Şöyle kalkışımızı yapalım. Buradan çıkalım. Arkadaşlar ilk bölümün o zaman sonuna gelelim. Bak eğer cidden isterseniz bir beğeni bir de yorum yaparsanız bunun devamını çekeriz. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.